Merhabalar sevgili öğrencilerim. Sondan bir önceki hafta yani 9. hafta BİLSEM ve yeni nesil sorularının video çözümleriyle sizlerle birlikteyiz. 9. hafta BİLSEM çalışmalarının video çözümleri. Yukarıdaki iki şekil arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde yoktur diyor sevgili çocuklar. Olumsuz soru kökü soruyor. Dikkat edin, yani sorumuz olumsuz, hangisinde yoktur diyor. Şekli inceliyoruz. Bakın dışarıda mor bir çember daire var. İçerisinde ise kare var. Sonra ikinci şekilde ne olmuş? Kare dışarıya çıkmış. Çember içeriye girmiş. Tıpkı A şıkkında dikdörtgen içeriye girmiş. Daire dışarıya çıkmış. C şıkkında kare dışarıya çıkmış. Üçgen içeriye girmiş. Bakın yer değiştiriyorlar. D şıkkında şu gördüğünüz şekil içeriye gelmiş. Dikdörtgen dışarıya çıkmış. Ama B şıkkında bir kare var dışarıda. Yine kare var. İçinde de bir kare var ama o şekil değiştirmiş. Yani diğerlerinin farklı yerlerinden farklı bir kuralla şekil değiştirmiş. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Hemen alttaki soruya geçiyoruz. Sorumuz şu. Yukarıdaki şekil nasıl devam eder diye soruyor. Bakın birinci şekle bakıyoruz şurada. Biraz daha yaklaştırmamda fayda olabilir. Birinci şekle bakıyoruz. Birinci şekilde dikdörtgen var. İkinci şekilde içine bir dikdörtgen çizmiş ama dik olarak. Üçüncü şekilde ise yine bir yatay dikdörtgen çizmiş. O zaman dördüncü şekilde de yine içine bir dikdörtgen çizecek. Ama bu sefer dikdörtgenim dikey olacak şu şekilde. Peki bu hangi şıkta var bakıyorum. Evet, bu gördüğünüz gibi C şıkkında var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Gelelim son soruya. Beren bir koşu yarışında yarışıyor. Arkasında 4 kişi varken, bakın Ceren'in arkasında, pardon Beren'in arkasında 4 kişi var. Şunları birer kişi olarak düşünün. 2, 3 ve 4. 4 kişi var burada. Peki arkasında 4 kişi varken Beren'in şöyle önünde 3 kişi, önündeki 3 kişiyi geçerek birinci oluyor. Önünde de 3 kişi varmış. 1 geçti, 2 geçti, 3 geçti. O zaman soru şu: bu yarışta kaç kişi vardır? Sevgili çocuklar, birçoğu bu soruya gidip D şıkkı demiş olabilir. Neden? Öğretmenim arkasında 4 kişi var, önünde de 3 kişi var. Toplarsak 4 3 daha 7 yapar <laughs> diyen öğrencilerim yanlış cevap verdiniz. Neden? Çünkü Beren de var bu koşu yarışında. Beren'i de eklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız 7 artı 1 A şıkkı olması gerekiyor. Peki çocuklar, gelelim yeni nesil sorularımıza. Yeni nesil sorular 9. haftanın yeni nesil birinci sorusu. Aşağıda uzaktan öğretmenimin yaz tatilinde kaldığı iller ve kaç gün kaldığı verilmiştir. Uzaktan öğretmenin bir ay yani 30 gün gezdiğine göre Konya'da kaç gün kalmıştır diye soruyor bize.
Evet sevgili çocuklar, burada yapmamız gereken şey Bursa'da 4, İzmir'de 6, toplam 10 gün oldu. 5 daha 15 oldu. 9 1 daha 10 yapar. 15 eklersem 25 olur. Yani uzaktan öğretmen Bursa, İzmir, Antalya, Mersin ve Adana'da tam 25 gün kalmıştır. O zaman yapmam gereken şey 30'dan 25'i çıkarmak. İsteyen işlemle yapsın, isteyen zihinden yapsın. Ben zihinden yapacağım. Nasıl yapacağım? 25'in üzerine ekleyerek. 26, 27, 28, 29, 30. Yani 5 günde Konya'da kalır uzaktan öğretmen. Bu arada gerçekten de bu rotayı takip ederek Mersin'e kadar gideceğiz. Biz dönüşte de Konya üzerinden geri döneceğiz. Olur da öğrencilerimize denk gelirsek mutlaka mutlaka görüşmek, resim çekmek ve Instagram'da paylaşmak isteriz öğrencilerimizle. Gelelim bir sonraki soruya. Ali Baba'nın çiftliğindeki inek hafta içi günlerde 2 kova, hafta sonu günlerde ise 1 kova süt vermektedir. Bir dakika, önce bunu bir işaretleyelim. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, hop şöyle yapalım, cumartesi ve pazar. Peki bakalım hafta içi günler dediği çocuklar, pazartesiden itibaren saydığımız günler 2, 2, 2, 2, 2. Hafta sonu günleri ise birer kova süt veriyormuş. Soruyu dikkatle okuyan öğrencilerim bunu gördüler. Ama bize ne soruyor? Ali Baba sağdığı bir kova sütü 5 tane şişeye dolduruyor. Bakın resimde de gördüğünüz gibi bir kova sütü 5 tane şişeye dolduruyormuş. Her şişeyi de 5 liraya satıyormuş. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu iş biraz karıştı diye düşünebilirsiniz. Çocuklar, yeni nesil sorular adım adım giderseniz hiçbir şekilde karıştırmazsınız. Peki Ali Baba bir haftada sağdığı sütten kaç lira kazanır diye soruyor. Sevgili çocuklar, bir kere bir haftada ne kadar süt sağmıştır? Evet, haftalar ilerledikçe sorularda zorlaşıyor bu arada, fark etmişsinizdir. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Yani 12 kova. 12 tane kova süt sağmış Ali Baba. Her kovadan çocuklar dikkat edin lütfen, 5 şişe süt geliyor. Her şişe sütte 5 liraymış. O zaman 5 lira, 5 lira, 5 lira ve 5 lira yazıyorum. Toplam kaç lira yapar? Yani bir kova sütten kaç lira kazanır? 5, 10, 15, 20, 25. Yani 25 lira kazanır bir kova sütten. Çocuklar, Ali Baba kaç kova süt sağıyordu? Öğretmenim şimdi bunları nasıl yapacağız çocuklar? Toplayacaksınız. 12 kova sütten her kova 25 liraymış. O zaman üşenmeden 12 tane 25'i toplayacaksınız. Öğretmenim ama çok zor değil çocuklar, çok zor. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki 25 artı 25 artı 25 artı 25, yani 4 tane 25'in 100 yaptığını biliyoruz. 4 tane 25 100 ise bakın 5, 6, 7, 8. 4 tane daha gelirse 8 tane 25 olur, yine 100 olur. 4 tane daha gelirse aralara artıları da koyarak yazalım. Evet.
4 tane daha gelirse bir 100 daha gelir. Yani toplam 3 tane 100 lira kazanır. O da 300 lira yapar. Sevgili çocuklar, dediğimiz gibi Uzaktan Öğretmenim kanalı sizleri sadece birinci sınıf değil ikinci sınıfa da hazırlıyor. Dolayısıyla ikinci sınıf sorularını da, yani yeni nesil soruları da çözmenizde fayda var. Ve evet çocuklar, haftaya son haftamız, okul açılıyor. Son haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.